Arkadaşlar birinci sorumuzda bize bazı maddelerin öz ısılarını vermiş ve bunlarla ilgili değerlendirmeler yapmış. Doğru ya da yanlış olduklarını bakmamızı istiyor. Doğru cevap verdiğimizde on puan alıyoruz. Yanlış cevap verdiğimizde de beş puan siliniyor. Buna göre bakalım hangileri doğru, hangileri yanlış. Sıcaklığını bir derece arttırmak için verilmesi gereken ısı miktarı en az olan madde sudur. Hayır, suya bakıyoruz. Öz ısısı büyük. Öz ısısı büyük olduğu için ısı miktarı en fazla olan sudur olması lazım. Bu ifade yanlıştır. Verilen cevap da zaten yanlış olduğu için buradan on puan kazanır. Bakırın sıcaklığını bir derece arttırmak için gereken ısı miktarı, demirin sıcaklığını bir derece arttırmak için gereken ısı miktarından azdır demiş. Bakıyoruz. Bakırın öz ısısı küçüktür demirin öz ısısı. O yüzden bu ifade doğrudur. Verilen cevaba bakıyoruz. Cevapta da doğru dediği için on puan kazanır. Maddeler özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığında en az ısıyı su alır demiş. Hayır. Aldıkları ısılar eşit olur. Ancak sıcaklık değişimi en az olan su olur. O nedenle bu yanlış. Bakıyoruz cevapta doğru dediği için eksi beş puan diyoruz. İlk sıcaklıkları eşit olan maddeler özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığında son sıcaklığı en fazla olan sudur. Hayır, suyun öz ısısı büyük olduğu için su geç ısınır, geç soğur. Bu ifade yanlıştır. Cevaba bakıyoruz. Cevapta da yanlış dediği için on puan kazanır. İlk sıcaklıkları eşit olan alkol ve suyun aynı sıcaklığa yükselmesi için özdeş ısıtıcılarla suyun daha uzun süre ısıtılması gerekir demiş. Evet, bu ifade doğru. Suyun daha fazla ısıtılması gerekir. Ancak cevapta yanlış demiş. O nedenle eksi beş. İlk sıcaklıkları eşit olan maddeler özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığında maddelerin son sıcaklıkları eşit olur demiş. Hayır, öz ısılarına göre değişir maddelerin sıcaklıkları. O nedenle bu ifade yanlıştır. Ancak burada doğru dediği için eksi beş puan yazacağız. Toplamda on beş puana ulaşmış olur. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda bir böcek türünün açık renkli kumul üzerinde yaşayanların açık kahverenkli, ormanlık alanlarda yaşayanların ise koyu renkli olduğu gözlenmiş.
Genin yapısında meydana gelen bir değişimle olmuş. Paragrafta bize bunu anlatıyor. Bu uyum böceklerin sadece gen işleyişinde meydana gelen değişimle olmuştur demiş. Hayır, genin yapısında diyor bize. Zaten paragrafta çevre etkisiyle meydana gelen bu değişim adaptasyondur. Evet, canlının yaşama şansını arttıran bir adaptasyondur. Farklı bölgelerde farklı kabuk türlerine sahip böceklerin olması varyasyona örnektir. Varyasyon tür içi çeşitlilik demekti. Bir böceğin farklı çeşitlerinden bahsettiğimiz için evet bu da olur. Cevabımız iki ve üçtür. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda güneş ışınlarının aydınlattıkları alanlarla ilgili bir grafik verilmiş. En fazla M'yi aydınlatıyormuş, en az da K'yi. Demek ki K'ye daha dik, dik açılarla geliyor güneş ışınları. Bu şehirlerde termometrelerin gösterdiği sıcaklık değerleri arasında K büyüktür, L büyüktür, M ilişkisi vardır demiş. Evet doğru. Çünkü K'ye daha dik açılarla geldiği için orada sıcaklık artışına sebep olacaktır. Birinci öncül doğru. K, L, M şehirlerinde aynı mevsim yaşanıyor olabilir. Evet, aynı mevsimi yaşıyorlardır ancak e, dünya üzerindeki konumları farklıdır. Biri ekvatora daha yakın, biri daha uzak olabilir. O nedenle bu da doğru. K şehrinde yaz mevsimi yaşanırken M şehrinde kış mevsimi yaşanıyor olabilir. K'de sıcaklık fazla olduğu için yaz, M'de sıcaklık az olduğu için kış mevsimi yaşanıyor olabilir. Bu da doğru. Cevabımız D olur. Burada bakıyoruz. Açık hava basıncına sıcaklığın etkisinden bahsediyor. Hava taneciklerinin sıcaklığı arttıkça birbirinden uzaklaşır ve yoğunluğu azalır. Isınan hava genleşerek yükselir, yükselirken ısı kaybına bağlı olarak bulut oluşumu gözlenir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Hava sıcaklığının en fazla ölçüldüğü gün çarşamba günü olabilir. Bakıyoruz hava basıncı en az çarşamba günü. Demek ki çarşamba günü hava sıcakmış ve tanecikler birbirinden uzaklaşarak basıncı azaltmışlar. Bir doğru. Salı günü şehirde alçalıcı hava hareketi gözlenir. Salı günü bakıyoruz. Basıncın en yüksek, hava basıncının en yüksek olduğu gün salı günü. Demek ki salı günü hava soğuk. Soğuk havada alçalıcı hava hareketi gözlenir. İkincisi de doğru. Pazartesi günü havanın bulutluluk oranı çarşamba gününe göre daha az olur. Bakıyoruz çarşamba günü hava daha sıcak. Pazartesi günü Ona göre daha soğuk. Demek ki bulutluluk oranı çarşamba günü daha fazla. O nedenle bu da doğru olur. O nedenle cevabımız bir, iki, üçtür. Burada bize bir besin ağı vermiş. Beşinci soruda besin ağına baktığımız zaman güneş ışığını doğrudan kullanabilen canlı K canlısı. Demek ki ekoloji piramidinde en altta K canlısı bulunacaktır. K canlısıyla beslenen canlı M canlısıdır. O nedenle bir üstte M'yi yazacağız. M canlısıyla beslenen canlı da neymiş? En üstte o zaman, yani üçüncü derece tüketici N canlı. Özür dilerim, ikinci derece tüketici N canlısıdır. Bütün hepsini, ekoloji piramidinin bütün hepsinde yer alan canlı ayrıştırıcılardır. H canlısı bir ayrıştırıcıdır. Mantar olabilir. Bu nedenle piramidimiz bu şekildedir. Altıncı soru. Altıncı soruya baktığımız zaman L canlısı otçul. Yani otla beslenecek. K canlısı etçil. Hem otla beslenecek hem etle beslenebilecek. Bakıyoruz K canlısı gerçekten de burada otla beslenmiş. L canlısını yiyerek de etle beslenmiş oluyor. A'ya baktığımız zaman K canlısının sadece otla beslendiğini gösteriyor. Bu olmaz. Daha sonrasında M ve N ikisi de etçilmiş. O zaman ikisi de et yiyerek beslenen canlılar. M, L ile beslenir, N de M ile beslenir arkadaşlar. Cevabımız B olur. Yedinci soruya baktığımız zaman bölgedeki fareler arasında yayılan bir hastalık çok sayıda farenin hayatını kaybetmesine neden olmuş. Demek ki farelerde bir azalma söz konusu. Fareler azalırsa fare buğdayla beslendiği için buğdayda bir artış söz konusu olacaktır. Tilki fareyle beslendiği için yiyecek bulamadığından dolayı tilkilerde bir azalma söz konusu olacaktır. Kurt da tilkiyle beslendiği için yiyecek bulamayacağından dolayı tilkide de bir azalma, kurtta da bir azalma söz konusu olur. Bakıyoruz grafiklere. Buğday başlangıçtaki durumuna göre artmış mı? Evet, artmış burada. Fareye bakıyoruz, azalmış. Tilki başlangıçtaki duruma göre azalmış. Kurt da azalmış. O nedenle cevabımız B olur.
Burada bir hipotezi test etmemizi istiyor bizden. Su miktarının değişmesi fotosentez hızını değiştirir. Bu hipotezi test edeceğiz. O zaman iki deneyde farklı olan şey su miktarı olmalıdır. Birinci deneye bakıyorum. Burada iki deneyde farklı olan şey sıcaklık. Yani burada sıcaklığın etkisini gözlemleyebiliriz fotosenteze. Burada ışığın rengi, aynı zamanda topraklar da kuru. Burada ışığın rengini gözlemleyebiliriz. C şıkkına bakıyoruz. C şıkkında diğer bütün faktörler aynı iken sadece bir toprak kuru, biri nemli, yani su miktarları farklı olduğu için C şıkkı bizim deney düzeneğimiz olacaktır. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Dokuzuncu soruda iki yüz gram kütleli özdeş iki bitki kullanılarak aşağıdaki deney düzeneği kurulmuştur. Şimdi başlangıç kütleleri iki yüz gram. Diğer bütün faktörler aynı ancak sadece sıcaklık farklı. Sıcaklıklara baktığım zaman otuz derecede fotosentez hızı daha yüksektir. Demek ki birinci saksıdaki bitki daha fazla fotosentez yapacaktır. Yani kütlesi de daha fazla artacaktır. Birinci saksı, D, D şıkkına baktığımız zaman birinci saksının kütlesi daha fazla, ikinci saksınınki daha azdır. Yani cevabımız D olacaktır. Onuncu soruya bakıyoruz. Onuncu soruda bir su döngüsünü göstermiş ve su döngüsüyle ilgili hangi grafik çizilebilir diye soruyor bize. Yeryüzündeki su miktarıyla yağmur ters orantılı değildir. Yağmur ne kadar yağarsa yeryüzündeki su miktarının o kadar artması beklenir. O nedenle bu grafik yanlıştır. Alttakine bakıyoruz. C'ye bakalım. Atmosferdeki su buharı miktarıyla kar yine ters orantılı olmalıdır. Atmosferdeki su miktarı ve solunum. Solunum sonucunda su açığa çıkar. Yani solunum yapıldıkça atmosferdeki su miktarının artmasını bekleriz. Ancak burada azalmış. O nedenle bu şık da yanlış. A şıkkına bakıyorum. Buharlaşma arttıkça atmosferdeki su miktarı artmış. Yani bir doğru, doğru orantı söz konusu. O nedenle cevabımız A olur.
on birinci soruya bakıyoruz. Hipotezimize bakalım. Yüksekliği sabit olan eğik düzlemin boyu arttırılırsa kuvvet kazancı artar demiş. Yüksekliği sabit olan diyor. Demek ki aynı yükseklikte olacaklar ancak eğik düzlemin boyu farklı olacak. Bununla ilgili hangi deney düzenekleri kurulabilir bakalım. bir ve iki numaralı düzenekleri kullanarak hipotezin doğru olduğunu kanıtlar. bir ve ikiyi kullanarak bakalım. bir ve ikide hipotezin doğruluğunu kanıtlayamaz. Çünkü burada gördüğünüz gibi yükseklikler farklı. O nedenle A şıkkını eliyoruz. bir ve üç numaralı düzenekleri kullanarak hipotezin hatalı olduğunu bulur. bir ve üçü kullanarak hipotezin hatalı olduğunu değil, doğru olduğunu bulur. Çünkü yükseklikleri eşit, uzunluklar farklı. Hipotezinin doğru olduğunu bulur. Bu da gitti. iki ve üç numaralı düzenekleri kullanarak hipotezin doğru olduğunu kanıtlar. iki ve üçe bakıyoruz. Yükseklikler farklı olduğu için bu düzeneği kullanamaz. iki ve dörde bakacağım. iki ve dörtte ikisinde de yükseklik üç birim, uzunluklar farklı. Hipotezin doğruluğunu kanıtlar demiş. O nedenle cevabımız B olur arkadaşlar. on ikinci soruya bakıyoruz. Burada bir düzenek kurulmuş. Makaralar orta noktalarından balkon demirine sabitlendiği için bunlar birer sabit makaradır. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir diyor. Bunlara bakalım. Hareketli makara kullanılmıştır demiş. Hayır, sabit makara kullanılmıştır. Kuvvetten kazanç sağlanmaktadır demiş. Sabit makaralarda kuvvetten kazanç ya da kayıp olmaz. Kuvvetin yönü değiştirilmiştir demiş. Evet, zaten biz sabit makarayı bu amaçla kullanıyoruz. on üçüncü soruya bakalım. on üçüncü soruda basit bir elektrik devresi kurulmuş. Bu devrenin tamamlanabilmesi için şuradan bir iletken kablo geçirilmesi lazım. Demek ki elektriği iletebilen bir madde konulması lazım. Buna göre bakalım. X çubuğuna bakıyoruz. Atom numarası yediymiş. Dağılımı şu şekilde olur. iki, beş şeklinde olur. Yani beş A grubu elementidir. Yani ametaldir. Y'ye bakıyoruz. Atom numarası on birmiş. Dağılımı iki, sekiz, bir şeklinde olur. Yani bir A grubu elementi metaldir. Z'ye bakıyoruz. Dağılımı iki, sekiz, yedi şeklinde olur. yedi A grubudur. Yani ametaldir.
Metaller ısıyı ve elektriği iyi iletiyordu. Yani demek ki Y çubuğu ısıyı ve elektriği iyi iletir. Buraya konulabilir mi? Evet. X ve Z çubukları ametal olduklarından dolayı buraya konuldukları zaman elektriği iletmeyeceklerdir. O nedenle ampul ışık vermeyecektir. X çubuğu takıldığında ampul ışık vermez. Evet, zaten biz bunu söyledik. X ve Y çubuğu takıldığında ampul ışık verir. Hayır. X ve Y takıldığında ampul ışık vermez. Çünkü X ametaldir. Z çubuğu takıldığında ampul ışık vermez demiş. Evet, Z de çünkü ametaldi. bir ve üç olur cevabımız. on dördüncü soruya bakıyorum. İki deney düzeneği kurulmuş. Birinde şeker sıcak suyun içerisine atılıyor. İkincide şeker pişirilerek karamelize hale getiriliyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Birinci deneyde şekerin yalnızca fiziksel özellikleri değişmiştir. Evet, çünkü fiziksel değişimdir. Burada bir karışım oluşturuluyor. Karışımlarda fiziksel değişim. İkinci deneyde şekerin fiziksel özellikleri değişmiştir. İkinci deney bir kimyasal değişimdir. Kimyasal değişimlerde maddelerin fiziksel özellikleri de değişir. O nedenle bu da doğru. Bir de doğru. Üçe bakalım. Bir, birinci deneyde fiziksel değişim, ikinci deneyde kimyasal değişim gerçekleşmiştir diyor. Evet, biz bunu söyledik. Cevabımız B olur. Burada bakıyoruz. Yükümüzle uyguladığımız kuvvet eşit. Birinci durumda. Demek ki yük kolum kuvvet koluma eşit. Bakıyorum. Yük kolu kuvvet koluna eşit. O zaman penseyi eleyeceğim. Diğerleri olabilir. Bakacağız. Burada az bir yükü çok kuvvet uygulayarak kaldırıyorum. Demek ki bu kuvvetin ortada olduğu bir basit makine şekli. O nedenle buna en uygunu cımbız olur. Cımbızda kuvveti ortadan uygularsınız. Yük burada. Destek noktam burası. Kuvvet kolum daha küçük olduğu için burada kuvvetten kayıp olur. Bakalım. Burada yüküm çok fazla ancak az bir kuvvetle bunu dengeleyebiliyorum. O zaman bakıyorum. Ceviz kıracağında şurası destek noktam. Şurada yüküm var. Buradan da kuvvet uygularsam kuvvet kolum uzun olacağı için kuvvet kazancım olur. O nedenle cevabım B olur.
Şimdi bize burada duvara bir e, vidayı monte etmek için tornavida kullanmamızı istiyor. Ve daha küçük bir kuvvetle aynı işi yapmamızı istiyor. O zaman kuvveti uyguladığımız kolun en büyük olması lazım. Burada sekiz santim, yükümüzün olduğu kolun da en küçük olması lazım. bir santim. Bunu sağlayan cevap A şıkkı olur. Diğer sorumuza bakalım. on yedinci sorudayız. on yedinci soruda bize bir besin ağı verilmiş. Bu beslenme ağında yer alan tilkilerin sayısının zamanla azaldığı biliniyor diyor. Geyiklerin sayısının da zamanla arttığı biliniyor. Şimdi tilki sayısı azalırsa evet geyikler artacaktır. Bakalım aşağıdaki grafiklerin hangisindeki gibi olabilir demiş. Tilki sayısı azalırsa serçeler artacaktır. Çünkü onları yiyecek olan avcı ortadan kalkacak. Serçe sayısı burada azalmış. B'ye bakıyorum, serçe sayım artmış. Aslan, aslana bakıyorum. Aslan tilkiyle beslendiği için sayısında bir düşüş olabilir. Evet. O nedenle cevabım B olur. Burada bakıyorum. Şu çekirdek, şu kromozom. üç numarayla gösterilen yapı D N A, dört ile gösterilen yapı gen, beş ile gösterilen yapı da nükleotittir. Buna göre soruları cevaplayalım. Canlının kalıtsal özelliklerinden her birinin belirlenmesinden sorumlu olan D N A bölümü diyor. Yani gen dediğimiz kısım demek ki yuvarlak dörtmüş. Hücrenin yönetim ve kontrol merkezidir. Hücrenin yönetim merkezi çekirdektir. Bir olması gerekir. Tüm canlılık olaylarını düzenleyen yönetici moleküldür diyor. Tüm canlılık özellik, özelliklerini düzenleyen yönetici molekül D N A'dır. üç olması gerekiyor. D N A ve özel proteinler bir araya gelerek kromozomu oluşturur arkadaşlar. Kromozom olması gerekiyor. D N A'nın yapı birimidir demiş nükleotit. Bunu sağlayan cevap da C şıkkı.
Burada bakıyoruz. İçleri eşit miktarda sıvıyla doldurulan özdeş çelik tüplerin farklı noktalardan vanaları bulunmaktadır. Bu vanaların önüne eşit aralıklarla rüzgar gülleri yerleştiriliyor. Vanalar aynı anda açılıp sıvıların rüzgar güllerine ulaşıp döndürmeleri sağlanıyormuş. M pervanesinin dönüş hızı K ve L, L'nin dönüş hızından daha fazladır demiş. Bakalım M'de burada üçüncü katta derinlik daha fazla olduğu için M'nin de dönüş hızı daha fazla olacaktır. Çünkü buradan daha basınçlı bir su gelecektir. O nedenle bu doğru. L pervanesinin daha hızlı dönebilmesi için vana daha aşağıya takılmalıdır. Evet, daha aşağı takılırsa derinliği arttırırsınız. Derinliği arttırmak demek basıncı arttırmak demektir. K pervanesinin daha hızlı dönebilmesi için tüpteki sıvı yerine yoğunluğu daha küçük olan bir sıvı kullanılmalıdır. Hayır. Yoğunluğu daha küçük olan bir sıvı kullanmak bunun tam tersini yaratacaktır. O nedenle cevabımız B. Son soruya bakalım. Son soruda maddelerin basınçlarını hesaplayalım. Burada basıncımız yüz Newton bölü S bölü iki. Burada iki yüz Newton bölü S bölü iki S, iki yüz Newton bölü iki S. Burada elli Newton bölü S. Yani basıncı en fazla olan bu. En az olan da bu şeklimiz. Demek ki zeminde bırakacağı iz, yani batma miktarı en fazla olacak birinci şekil. Bakıyorum. En fazla batma miktarı daha sonra bu olacak. En az da basıncı en az olduğu için en az da bu batacak. O nedenle cevabım A şıkkı olur.